Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de ikinci ses grubumuza devam ediyoruz. Ee, bir önceki derste neler yapmıştık? Önce onları hatırlayalım. Şimdi bir önceki dersimizde hem ikinci ses grubumuzla hem de birinci ses grubumuzla alakalı e, okuma çalışmaları yapmıştık. Hatta ikisini birleştirerek e, yapmıştık bunları sizlerle. İsterseniz tekrardan bir sesleri hatırlayalım. Daha sonra okuma yapmaya çalışalım hep birlikte. Şimdi birinci ses grubumuzdaki harflerden anetil altı tane harften oluşuyor. Harfin adı büyük A, büyük N, büyük E, büyük T, büyük I, büyük L. Harfin sesi A, N, E, T, I, L. İkinci ses grubumuzda ise büyük O, küçük O, büyük K, büyük K, küçük K, büyük U, küçük U, büyük R, küçük R, büyük I, küçük I, büyük M, küçük M. Harfin sesi O, K, U, R, I, M. Şimdi bunlarla zaten e, sesleri yapmıştık, okumaları yapmıştık burada. Şimdi e, parça okumasına geçiyoruz hep birlikte. Evet, şimdi burada arkadaşlar ikinci ses grubumuz görünüyor. Fakat bu birinci ses grubumuzla da e, şey olacak. Hani e, ilişkili olacak. Zaten burada da harfleri görüyorsunuz. Anetil birinci ses grubundan da harflerimiz var burada. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar ilk e, parçamızla. Ot, at. Bakın ot, ot, at, at. Ot, at. Onat, at. Onat, ata, ot, at. Tabi bunlar birazcık da harf sesleri aklımızda kalsın diye birbirine benzer. Bazen çok anlamsız e, olabilir. Tam olarak bir cümle olmuş gibi görüyor ama hani mantığı olmayabilir. O, ama sesler alışmamız için bu gerekli. Onat, at. Onat, bu at. Onat, ata, ot, at. Onat, ot, al. Anetilden burada birinci ses grubu. Ata, at. Onat, ata, ot, at. Bu şekilde. Hani orada sesler kulağımıza alış, alışsın diye bunları bu şekilde art arda söylememiz gerekiyor. Zamanla da zaten nasıl birleştirmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Mesela şöyle birleştiren olabilir başta. Bunda problem yok. O, n, on, at. On, at. Hayır, öyle olabilir ama adı, arkadaşımızın adı onat yani olduğu için onat şeklinde okumamız gerekiyor. Veya mesela Ali arkadaşımız için al, i diyor muyuz demiyoruz. Zamanla öğrendik Ali şeklinde. Okurken de böyle zamanla oturacak. İlk başta olması herhangi bir problem yok. Onat, at. Onat, ata, ot, at. Onat, ot, al. Ata, ot, at. Onat, ata, ot, at. Evet, bu şekilde tekrar ederek o kulağımız o seslere alışması gerekiyor.
Bu kez de İlke arkadaşımızın e, parçasını okuyalım. İlke. İlke kakao al. İlke keke kakao at. Keke kakao ekle. Kakaolu keki kokla. Kokla keki kokla şeklinde. Burada mesela hani bu şu anlamda güzel olabilir. Yani üç sesli hece oluşturma. Kokla gibi. Yani burada hani e, bu, bu, an, bu anlamda güzel olur. Tabi burada özellikle birinci ses grubuyla alakalı oldukça e, sesler var burada arkadaşlar. Bunların tamamı gördüğünüz üzere sadece e, K var burada ikinci ses grubuna ait. Diğerleri birinci ses grubuyla alakalı yoğun bir e, sesler var burada. Bu şekilde ilke, ilke, kakao al. İlke, keke, kakao at. Keke, kakao ekle. Kakaolu keki kokla. Kokla, keki kokla şeklinde e, arkadaşımız bize kek yapmış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Her ne kadar yiyemesek de buradan sevgilerimizi gönderiyoruz İlke arkadaşımıza. Evet, şimdi de Utku arkadaşımızın e, parçasını okuyacağız. Utku al, Utku koltuk al, kolluklu koltuk al. Kolluk sanırsam şuralar oluyor. Kol koyduğumuz, kolumuzu koyabildiğimiz kolluklu kol, koltuk al. O koltuk kolluklu, kolluklu koltuk Utku'nun. O koltuk Utku'nun şeklinde acayip değişik Utku <laughs> arkadaşımızla ilgili bir e, parçamızı okumuş olduk arkadaşlar. Tabi burada günlük hayatta da çok kullanılmayan kelimemiz kolluklu anlamında ama şurası kolumuzu koyabildiğimiz için bu şekilde söyleniyor. Kolluklu koltuk al. Tekrar edelim. Utku, Utku al, Utku koltuk al, kolluklu koltuk al. O koltuk kolluklu, kolluklu koltuk Utku'nun. O koltuk Utku'nun. Yani diyor ki Utku arkadaşımız, benim koltuğumu oturursanız sizi çok fena döverim demiş. Çünkü o kadar vurgulamış ki insan o koltuk boş kalsa bile oturmaya korkar. Ayakta saatlerce bekler, o koltuğa oturmaz arkadaşlar. Ben olsam yani Yavuz Selim Hoca olarak o koltuğa oturmazdım şahsen. Evet arkadaşlar, burada bırakalım inşallah. Daha devam edeceğiz. Ee, bir sonraki dersimizde de Itır arkadaşımızın, sonra kiminmiş? Limon ile elma. Allah Allah. Limon ile elmayı merak ettim ama bir sonraki derse bırakalım. Bir sonraki derste arkadaşlar okuma çalışmalarımıza devam edeceğiz. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.